Boraks, temizlemenin ana bileşkesi olan su, sodyum, oksijen ve bordan meydana gelen doğal bir mineraldir. 4000 yıl önce doğal olarak oluşmuş alkalin bir maddedir. Alkali, antiseptik, antifungal, mikrop öldürücü özellikleriyle güçlü bir doğal temizleyici ve dezenfektandır. Boraks, deterjanın tek başına üstesinden gelemediği kir ve lekeleri sökmeye yardım eder. Suyun yüzey gerilimini azaltarak kir ve lekelerin tutunduğu ortamdan koparak su içerisinde çözünmesini sağlar. Boraks, yurt dışında çamaşırdan bulaşığa, yer temizliğinden banyo temizliğine, evlerde sıklıkla kullanılan doğal ve güçlü bir temizleyicidir. Başlıca nedenleri ise suyun kirecini azaltarak yumuşamasını sağlaması, deterjanın temizleme gücünü arttırması, güçlü kir ve leke sökme özelliği olarak özetlenebilir. Aynı zamanda boraks, çevre dostu yeşil temizleyicidir.